Sevgili izleyicilerimiz, şahane bir oyunla yine karşınızdayız. Bu oyunu çok seviyoruz çünkü bu oyunun içinde bol bol müzik var, şarkı var. Müzik Kulağı oyunuyla karşınızdayız. Ve tabii ki bu kurallarımızı birazdan anlatacağım size ama bu turda bir tatlı arkadaşımız bizimle birlikte. Alara'cığım hoş geldin bir kez daha.
Merhaba, bugün inanılmaz sorular hazırladık. Ya inanılmaz şarkılar geliyor.
Çok türler arası bir geçişler yapacağız gibi hissediyorum.
Heyecanla bekliyorum. Acayip şeyler olacak.
Çok kısa kurallarımızdan bahsedeyim. Önünüzde butonlar var. Gördüğünüz gibi çok şekilli, çok tatlı butonlar var. Düello şeklinde birbirinizle karşılıklı olarak yarışacağınız bir oyun bu. Sizden sorduğumuz şarkıları isim olarak, yani şarkıların isimlerini doğru bir şekilde tahmin etmenizi isteyeceğiz ve ipuçları vereceğiz. Ne kadar erken bilirseniz o kadar çok puan kazanacaksınız. Önce Yağmur'la Cenk yarışacaklar ve ilk ipucunuz bir dinleti ipucusu olacak. Şarkıyı biraz böyle deforme ederek size dinleteceğiz ve şarkıyı bildiğinizi düşündüğünüz anda önünüzdeki butona basmanızı istiyoruz. Önce butona basan ilk cevap hakkına sahip olacak. Doğru cevap verirse ilk ipucundan sonra 5 puan alacak. Yanlış cevap verirse karşı tarafa söz hakkı geçecek ve karşı taraf doğru cevap verirse o 5 puanı alacak. İkiniz de doğru cevap veremezseniz ya da cevap veremezseniz ikinci ipucuna geçeceğiz. O bir bilgi şarkıyla ilgili ipucusu olacak size ve onu bilirseniz 4 puan. Ondan sonraki ipucunu bilirseniz 3 puan, sonrakini 2 puan. 5. ipucu da bilirseniz ben puan vermem şahsen ama prodüksiyonumuz çok insaflı olduğu için 5. ipucunu da bilmeniz halinde 1 puan verecek size. Toplam 3 şarkımız var. Karşılıklı yarışacaksınız. Anlaşılmayan bir şey var mıdır?
Yok.
Yok hayır.
Butona bastıktan sonra 5 saniye içinde doğru cevabı vermenizi rica ediyoruz.
Her ipucundan sonra butona basmamız gerekiyor mu?
Tabi.
Tamam.
Butona mutlaka basmanız gerekiyor.
Tamam.
Butonlarımız çok güzel çünkü. Onlara istiyoruz böyle basın basın basın. İyice kullanın o butonları istiyoruz. Hazırsanız sevgili Cenk ve Yağmur, sizin ilk şarkı sorunuzla yavaş yavaş başlayalım. Önce bir bilgi vereceğim şarkıyla ilgili. Burada herhangi bir cevap istemiyoruz sizden. Bu bir ön bilgi. İlk şarkımız Türk sanat müziğinden bir şarkı. Evet, hazırsanız ilk ipucunuzu dinleyeceğiz. Yani şarkının sözlerinin de yer aldığı bir bölümü deforme edilmiş olarak çok kısa dinleyeceğiz. Hazır mısınız? Ellerimiz butonda hazır olsun.
Hazırız.
Belki hemen bir şey ifade eder, size cevap verirsiniz.
Burada hazır olabilir mi? Burada mı hazır olsun?
Orada, evet, oradan daha iyi olur.
Burada hazır olsun.
Sonra oradan bir şey olur, çalışmaz çalışmaz, buton bozuk derseniz bu
Her yerden.
Evet, derim ben.
itirazlarla uğraşmak istemeyiz. Gelsin ilk ipucumuz, dinleyelim.
Anımsadım.
Anımsadın mı? <laughs> Ya atıyorsun sen.
Anımsadım.
Böyle bir şey olamaz.
<laughs> Yemin ederim ama sadece anımsadım.
Atma.
Ben buldum.
Butona basan olmadığı için süreniz de dolmuş oldu. Bir şey ifade etmedi size.
Yok, hiçbir şey ifade etmiyor.
Ben söyleyebilir miyim?
İnanın hiç burada
Dilimin
Ben
kızmıyorum ve
ucunda.
söyleyebilir miyim?
yadırgamıyorum. İkinci ipucuyla devam edeceğiz. Tabii ki söyleyemezsin <laughs> sevgili Zeynep.
Ama lütfen.
Orada çıldırıyor söylemek için. Sen enerjini kendi şarkına sakla. İkinci ipucunuz bir bilgi olarak gelecek. Söz ve müziği Rüştü Demirci'ye ait olan şarkı Müzeyyen Senar ve Nilüfer düetiyle de hatırlanır. Basıp cevap vermeniz lazım cevap verecekseniz. Evet. Buyursunlar.
Atacağım. Meyhaneci.
Evet, yanlış cevap.
<laughs>
O Çelik'in şarkısı.
Sizin bir görüşünüz var mı? Şarkının ismini merak ediyoruz.
Çelik.
Nerede yazıldığını falan değil.
<laughs>
Yok.
Sizin de bir cevabınız yok.
Aa.
O yüzden bir sonraki ipucuna geçiyoruz. Bence burada bir bilen çıkabilir.
Hadi bakalım.
Çünkü bu ipucu enstrümantal olarak ve bozmadan şarkının bir kısmını dinleyeceğiz. Ellerimiz butonda hazır olsun. Gelsin üçüncü ipucumuz. Buyursunlar.
Haydar Haydar. Aa! Aa!
Haydar Haydar bizi izliyorsa selam olsun.
Hayır. Bir dakika dur.
Buyursunlar.
Ben dinlemeden.
Elveda.
Hayır.
Hayır.
Kime? <laughs> Süremiz doldu.
Yağmur'a.
Maalesef doğru cevabı yine bulamadık. Ve bir sonraki ipucu şarkının sözlerinden çok küçük bir kısmı ben sözlü olarak size söyleyeceğim. Ellerimiz hazır olsun.
Şarkıyı biliyorum.
Lütfen. Evet. Ne olursun güzelim sevsen beni, yar deyip de sinene sarsan beni sözleri olan şarkımız.
Aa,
Buyursunlar.
Bir gün öldüreceksin. Adı gelmiyor bir türlü. Güzellik yapayım sana.
Zaten adı gelmesin çünkü o değil.
Şarkıyı biliyorum da.
Zaten yazıyor sözleri orada.
Buyursunlar.
Bir de yani annem
O değil mi?
Sizin var mı?
çok fena yapacak beni ya gerçekten.
Ne olursun güzel.
Evet, bir anne korkusu sardı.
Annem beni mahvedecek.
Sizin var mı bir cevabınız?
Ben şarkıyı biliyorum tabii ama.
çok ayıp senin bilmemen annen
Muhakkak.
Evet.
için.
Evet, yine süremiz doldu ve son ipucu gelecek birazdan.
Ben yok. Bu yarışmaya katılmamalıydım.
Ellerimiz hazır olsun çünkü şarkının isminin geçmediği ama bilinen kısmından bir bölüm dinleyeceğiz. İsmini arıyoruz şarkının. Buyursunlar gelsin.
Bir gün öldüreceksin.
Doğruymuş.
Adı bu değil ama.
En sonunda sen beni, en sonunda sen
Buyursunlar.
Vuruldum.
Hayır, söyleyeyim, söyleyeyim.
Buyursunlar.
Dalgalandım da duruldum.
Bravo! Bravo, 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 bravo.
Sonunda ya. Bravo. Vuruldum.
Şükürler olsun son ipucunun son
Annen küsecek sana.
Vallahi mahvoldum ben.
hakkında.
Bittim.
Cenk'cim bir süre
Bitirdiniz beni.
Ama gerçekten
annenle herhalde
Türk Halk Müziği
dalgalandım, duruldum
görüşmeyeceksin.
soraydınız.
burada.
Kendisine selamlar olsun. Dalgalandım da duruldum. Müzeyyen Senar'ın ölümsüz eseri. Şarkıyı biliyoruz ama bazen ismi gelmiyor aklımıza.
Evet.
Ama biz de nereden puan kıracağız? Yani bizi de düşünmeniz lazım.
Aynen.
Çok haklı.
Tabii şimdi en güzel kısmı sıra geldi. Çünkü sevgili Alara o güzel sesiyle bize bu
Evet.
Evet, oraya gidebilmek zaten.
şarkıdan bir kuple söyleyecek. Buyursunlar Alara'cığım, seni dinliyoruz.
İnşallah beğenirsiniz. Kendimce yorumladım. <laughs>
Bayılırız. Buyursunlar.
bir gün öldüreceksin. En sonunda sen beni, en sonunda sen beni. Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel sevdim de, sevdim de, en son sana vuruldum, en son sana vuruldum.
Bravo.
Bravo.
Aslında Levent de bilirdi bunu da.
Ben bildim.
Ha? <laughs> Bildim mi?
Şeyinde bir ikincisinde bildim de.
Evet, şimdi ikinci sorumuza, ikinci şarkımıza sıra geliyor. Bu şarkıdaki yarışmacılarımızın performansını çok merak ediyorum. Bu şarkıyla ilgili bir ön bilgi önce size söyleyeyim. 1996 yılında dinleyiciyle buluşan bir şarkı bu şarkı. Bu bilgiyi verdikten sonra ellerimiz butonda hazırsa ilk ipucunu yine şarkının deforme edilmiş bir bölümünü <laughs> dinleyerek alacağız. Buyursunlar, gelsin ilk ipucumuz lütfen.
Yok.
Bir şey ifade etmedi galiba.
Yok.
Çok
Ben de yok.
Şu an için değil.
beklenebilir bir şey bu. <laughs> Çünkü epey bir deforme etmişiz biz şarkıyı.
Alvin söylüyordu bunu galiba.
Nasıl?
Alvin.
<laughs> Güzel. Bir de Theodor vardı. Ben Theodor'cuydum. Evet, ikinci ipucumuz gelsin isterseniz. Bu da bir bilgi olarak gelecek. Ellerimiz hazır. Söz ve müziği Sezen Aksu'ya ait olan şarkıyı ilk olarak Zülfü Livaneli seslendirdi.
Buyursunlar.
Müzik biraz çağrışım yaptı. Şimdi onu da kafamda dönüyor ama doğru mudur bilmiyorum.
İsim?
Şikayetim var.
Maalesef doğru değil. Yanlış cevap. Sizin var mı bir tahmininiz?
Bende cevap yok.
Sizde de cevap yok. Bir dinleti ipucu gelecek yine.
Hı hı.
Şarkının enstrümantal kısmından bir bölüm gelecek. Gelsin lütfen bu ipucumuzda. Evet, biraz çok insafsız bir ipucu <laughs>
Ha.
Evet, kesinlikle.
olduğunu söylemek zorundayım.
Introdan gelmiş böyle.
İp olmuş bu.
Var mı bir tahmininiz?
Bende hiçbir şey oluşmadı.
Bende de yok.
Evet, onu çok net görebiliyorum gözlerimden. <laughs> Peki bir sonraki ipucu şarkının sözlerinden bir kısmı ben sözlü olarak sizlere söyleyeceğim hazırsak. Sussan olmuyor, susmasan olmaz. Dil buyursunlar.
Hakim Bey.
Bravo, doğru cevap.
Evet.
Hakim Bey Mehmet Erdem şarkısı.
Sözünü söylediniz ama
Aslında şikayetim var derken bu şarkıyı kastetmiştim.
sözünü söylediniz, evet.
İşte biz kastetme kısmıyla gidiş yolundan puan veren hocalardan değiliz biz.
<laughs> Puan alamadık.
Ve bu doğru cevap size dördüncü ipucu da doğru cevap verdiğiniz için 2 puan, 2 saniye kazandırıyor. Tebrik ediyoruz. Gayet iyi bir performans bence. Ve hazırsanız Zeynep ve
Hazırım.
Ben hiç hazır değilim.
<chuckles> Ben de değilim.
Levent Bey. <laughs> Zeynep hep hazır. Zeynep çok hazır.
Ama yani hep bildiklerim öncekilere geliyor. Neden böyle oluyor?
Evet ama bence şimdi sen bu şarkıyı, yani sen veya siz bileceksiniz mutlaka ama öncesinde tabii ki Alara'nın o güzel sesinden bu şarkıyı dinleyeceğiz.
<chuckles> Umarım.
Siz de bir soluklanın. Buyursunlar Alara'cığım.
Şikayetim var cevabına ithafen oradan böyle bir alalım. <laughs>
Şikayetim var cümle yasaktan, dillerimi hakim bey bağlasan durmaz. Gelsin jandarma, polis karakoldan. Fikrim firarda, mahpusa sığmaz eyvah. Mahpusa sığmaz eyvah.
Bravo!
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz Alara'cığım. Sesine sağlık. Ve şimdi geliyoruz üçüncü sorumuza. Evet, bu sorumuzla ilgili bir ön bilgi paylaşayım sizlerle. 1979 yılında piyasaya çıkan bir şarkı. Bu şarkı benim en sevdiğim şarkılardan biri. Bu bilgi de yok tabii ki. Bu <laughs> tamamen <laughs> gereksiz bir bilgi. Hazırsanız ilk ipucunuz ellerimiz butonda hazır bir şekilde bekliyorken şarkının deforme edilmiş bir bölümünü dinleyerek duyalım. Gelsin lütfen.
Buyursunlar şarkının adını.
Beni farz et yanında dedi de şu anda şarkının adı ne bilemedim.
Evet. Adı gelmedi <laughs> aklınıza. Size geldi mi bir çağrışım?
Haykıracak nefesim.
Devamı.
Adı bu.
Evet, şarkının adını tam alalım.
Haykıracak nefesim.
Hı hı.
Kalmasa bile.
Bravo, doğru cevap.
<laughs> Bravo.
Zeynep, bak bu şarkıyı bilemeseydin gerçekten ben de çok üzülecektim.
Ve çok üzülürdüm. <laughs> Benim de çok sevdiğim, evet.
Çünkü bütün şarkıları iki bölümdür kendisine ait olmayan soruların bütün...
<laughs> Hepsini bildim.
Bir de bu sefer hiç bozulmadı. Bayağı aynı sözleri duyduk.
Bayağı evet.
Evet, işte biz de biraz insaflı olalım bu şarkıda dedik ve ilk ipucu da bildiğiniz için tam 5
Bundan.
Harika.
Bravo.
puanın sahibi oldunuz.
Yaşasın.
Tebrik ederim.
Turuncu masayı tebrik ediyoruz. Bu etaptan, bu oyunlarımızdan ne kadar kaldığını göreceğiz. Birazdan kaç puan aldıklarını masalarımızın ama önce bu şarkıyı Alara'nın güzel sesinden dinlemek istiyoruz. Alara'cığım buyursunlar, mikrofon sizin.
Haykıracak nefesim kalmasa bile ellerim uzanır olduğun yere, gözlerim görmese ben bulurum yine, kalbim duymuşsa inan çarpar seninle. Haykıracak nefesim kalmasa bile ellerim uzanır olduğun yere, gözlerim görmese ben bulurum yine, kalbim duymuşsa inan çarpar seninle.
Bravo.
Bravo! Tabii büyük usta söz yazarı Fikret Şeneş'i de saygıyla anıyoruz. Ajda Pekkan'a sevgilerimizi gönderiyoruz. Sesine sağlık Alara'cığım diyoruz.
Çok teşekkürler.
Ve puanlarımızı bir görelim. Bu bölümden turuncu masa benim hatırladığım kadarıyla 6 puan olması lazım. Mavi masada 2 puan aldı ve toplam puanlarda mavi masa 32
Geçtik.
Çok iyi, çok iyi sayenizde.
puan, 32 saniye, turuncu masa 33 saniye ile çok çekişmeli devam ediyor. İki masamızı da alkışlıyoruz. 50 bin büyük ödülde çembere giden yolda heyecan iyice dorukta. Çember oyununda da epey bir çekişmeli geçecek gibi hissediyorum şimdiden. Ve şimdi sizleri daha fazla bekletmeden bir sonraki muhteşem oyunumuz olan imkansız kelimelere geçelim efendim.